Arkadaşlar ben Mertcan.
Ben Arda.
Yanındaki Arda denilen çocuk benim kardeşim olur. Bugün yüzümüze tam 3 tane obje süreceğiz.
Gözümüzde de bunu kapatacağız.
Gözümüzü
Böyle bağlayıp böyle.
ilk baş kim başlamasını belirlemek için taş kağıt makas yapacağız.
Taş kağıt. Tamam.
1, 2, 3.
Taş, 2, 3.
Sen gözünü kapa, ben süreyim.
Ya ben sürsem ama. Hadi mi?
Arda biraz daha kay istersen, kadraja girmiyor.
Oh, elim kaldı. O zaman ben sürmek istiyorum. Sen kapat.
Hadi ben kapatayım.
<laughs>
Adil mi bu? Adil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Allah. Bu kaç?
Lan gözümü açamıyorum ki. Nasıl göreyim?
Bu kaç? Donmamış.
10.
Gördüğünüz gibi.
100 diyecektim ilk başta.
Ben de eşyalarımı getirdim arkadaşlar. Bu. Birincisi bu. İkincisi böyle bir şey. Ben de bilmiyorum. Ve buldum bir yerde. İkincisi de bu. Anlamanız için böyle yapıyorum. Böyle.
Arkadaşlara göster ki ne olduğunu.
Bu
Ben anlayamıyorum, arkadaşlar anlasın.
anlamışsınızdır böyle. Bu da bunu belki anlayamamışsınızdır ama video sonrası söyleyeyim.
Hadi be.
Bunu zaten şunu anlamışsınızdır. Başlıyorum. İlk baş bundan başlıyorum.
Pamuk.
Hayır. <laughs>
Yapma lan. O ne?
Pas mı? Devam mı?
Devam.
O zaman ikinci ürüne geçiyorum.
Devam diyorum.
He, kafam karıştı. Ah!
Yanında olsun, tut bakayım. Sopa.
Doğru. Bu sopa gibi bir şey ama ben sopa diyorum. Doğru bildi yani. Şimdi bunu gösteriyorum. Gösterdim.
Lazer. Lazer.
Nereden bildin?
Lazerlerin o şeyleri şey oluyor. Arkasındaki o kıvrık şeylerinden anladım. De ikide bir arkadaşlara gösterirken çıt çıt sesler geliyordu.
İkisini de bildi.
Yine sopa. Buradan sokma bari. Sopa?
Değil.
Değdir bakayım. Yanağıma diyorum.
<laughs> Değil dedim, ben de değil dedim.
Ya sopa.
Değil.
Pas.
Tamam.
Açıyorum.
Bu bardak tutacağı. Bu sopa. Bu da lazer. Bakın. Kamera sıkıyorum. Böyle bir şey. 2-1. Yani 2 bildi, 1 bilemedi.
Aynen öyle. Bu kaç?
5.
Bilemedin. Kalın bir.
Hadi.
Ben sırayla Arda'nın yüzüne sürerken zaten gösteriyorum.
Burnum kaşındı bir dakika. Ay, soğuk bir şey.
Su ne ama?
Yuvarlak. Bak koklayayım. Meyve gibi bir şey ama ne? Ah ah.
Evet, meyve gruplarından.
Yuvarlak gibi.
Isır istersen.
Tamam.
Oha, ısırdı.
Tadından anladım. Ben buldum. Söylüyorum.
Söyle hadi.
Mandalina. Doğru yani değil mi?
Yes.
Anlamadım. Daha.
Burnuma getir. Ah, battı. Aa, bunu anladım. Kazağımı sürtünce böyle sopa bir şey var, bir de üstünde bir şeyleri var. Nasıl diyeyim şimdi? Kuaförlerde yapıyorlar ya. Heh. Fırça. Saç fırçası değil mi?
Helal olsun. Diyeceğim zaten yüzüne sürdüm.
Saçımı sürseydin %100 anlardım. Hadi. Uzun gibi bir şey. Anlamadım. Sanki battı buraya. Aa. Aa, o mu yoksa? Aa. Ben bu bilir gibiyim. Tahmin hakkımı kullanabiliyor muyum?
Kullanamaz.
Niye?
Hadi kullan kullan.
Kesince makas diyorum.
Nasıl bir makas?
Böyle nasıl diyeyim?
Şaka şaka, açabilirsin.
Ah gözüm.
Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Arda 3, ben 2.
Bir şeye bakmak istiyorum. Şu mandalinaya. Neresini ısırdın onu? <laughs>
Acımadan ısırdı. Görüyorsunuz şu dişleri. Ve görüşürüz. Ne diyecektin?
Bir sonraki video için hepinize <laughs> karıştırdım. Görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.